Oh shit.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Aynen bal ballandırıyor işte. Nasıl tadı? P U B G gibi mi?
Oğlum bu şey lan, bu dudak şey değil lan. Adı yok, bir şey yok bunun.
Uhu mu yedirdin lan adama?
Uhuymuş galiba.
Kanka adama uhu mu yedirdin lan?
Oğlum sen ne kadar zorba bir insansın ya.
Oğlum insana uhu yedirilir mi lan? Babana bir daha koyayım.
Gülme oğlum şerefsiz.
One under hookah, one under hookah.
Backside alone, backside.
Ben de Lego'yum lan.
Twitch komik anlara konu olduk a**ım ya. Tiplere bak ya. Tiplere bak.
Açıyorsun.
Bu saatlerde açıyorum. Bazen beş saat, en az beş saat, yedi saat açıyorum.
Akşamüstü bizimkiler açıyor diye açmıyorsun değil mi?
Evet, pastayı çok bölüyorlar. Şu pastanın kirazının sapı olsa o bana girer. O pardon, o benim olurdu. Yani. <laughs> Kiraz sapı neden bana girsin? Gerçekten o benim olurdu yani, o kadar. Bize düşen.
Ah be abi. Biz de üzerinde, üzerindeki kremadan yiyoruz zaten.
Böyle pıt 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 diyorum. Pıt pıt. Ferit de öyle yapıyor. Nasıl ya? Nasıl ya? Ne o ya? Ferit pıt pıt mı? O ne lan? Çok merak ettim şu an.
Kaçtığı için gözüm kırmızı olmuş olabilir.
Ananın amını kullanıyorum. O yüzden gözlerimi öyle sürüyorum böyle pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce ananın amına sonra burama sürüyorum. O yüzden kırmızı kırmızı oluyor. Bir pis bir ananın amı varsa.
Abi hayır, çok iyiymiş, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Harbiden yalnız öyle de bir sıkıntı var.
Ne oldu? Niye önüme kırıyorsun? O seni. O
Orospu!
Bunun kolları nasıl işe gidiyor ya?
Selamünaleyküm.
Denemek için yapacağım, dur.
Ben kısa değilim. Siz çok uzunsunuz. Ah!
Ne bak ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Ne görecekler ki? Gö
Renan var ya bak bak yeni bak. Yeni skill açtım bak. Şimdi aklıma geldi.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Benim oğlum sakattır.
Ne görecekler ki?
Gördün mü? Birebir değil mi bak? Bana taco şeyler var ya. Ne mala bak a**ık yapmıyor mu onu? Yapıyor. <laughs> Oyun sonunda E bittiğinde böyle yapmıyor mu? Yapıyor a** koyayım.
Bir şişman kaldı.
Şifacıyı indirdim.
Bir şişman kaldı. Buldum.
Çok mu komik? <laughs> Lan ben şimdi anladım ya.
Ya amına kodumun rahatsız seni.
Let's go A. I'm I'm flashing.
Am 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 is Turkish pussy bro.
lamps. Uh, raise, uh, lamp.
Ne oluyor lan?
Boom mate. Boom mate. Bu, buldum.
Çok iyiymiş.
Saçma, benim altı canım var.
Under olabilir bir tane.
Mit var, mit var, scope açıp kapatıyor.
Kanka şu timing.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben acaba Covid oldum mu olmadım mı? Onu anlayamadım yani.
Tat koku var mı bak? Ben hemen test yapayım.
Tat- Tat koku var, tat koku var.
Koronasın.
Öyle mi?
Aynen.
Bu nerenin testi amına koyayım?
Ya ne şekil ha. Sen niye kendine böcek ilacı sıkıyorsun?
Ay sinek ilacım.
<laughs> Ali Mert Tatay Savar.
Ben değil, kendisi söyledi.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Ne oluyor ya? Oğlum bu ses ne ya? <laughs> Ne oluyor ya? <laughs> Vibratörü mü açık unutmuş? Ne oluyor ya? Aa gitti gitti. Yok yok öyle bir şey yok. Saçma sapan konuşmayın ya.
Ben ilacımı mı içmedim, yanlış mı duyuyorum ya?
Belki işi bekliyor, belki bir yere yardım götürecek, onu bekliyor. Bekliyor köşede direkt, yani oraya orada duruyor. Ve ne yaşıyor? Yolda dururken Türkiye'de başınıza neler gelebilir? Al bismillah, hadi bakalım.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz geçmiş olsun. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Yani millet bile bakıyor, şaşırdı ne oluyor diye yani bak. Allah tövbe estağfurullah.
Oraya gidiyorsun.
Burada kimse anlamaz senin Almanca olduğunu. Türkçen gayet güzel.
E gideyim gel şurada beraber üç dükkana girelim. Adam beni sikmek için affe, affedersiniz. Adam beni şey yapmak için burada bin takla atıyor.
Bir ay yapar, iki ay yapar. Bize her gün s**lar.
İşte ben anlamıyorum bu işi. Bu bu milletin imanı nerede, şeyi nerede, Müslümanlık
Bir durum yok abi. Oradaki insanlar dürüst.
Oradakiler de dürüst değil ama.
Orada s**lar mı?
Türkleri s**iyorlar evet.
Almanları s**lar mı?
Almanlar s**miyorlar.
Problem var bizde.
Ama orada her her fiyat neyse o.
Ben oynarken keyif alıyorum da izlenmeyi öyle görünce bizim YouTube ölmüş zaten bak. Bir dakika, bir dakika, yanlış anlaşılma olmasın şu videonun sesi. Bu videonun sesi... Ya Burak, yaptığım videoya tüküreyim ha. Ekran kapalıyken açtığım <laughs> zaman direkt bu çıkıyor. Çok sinirim bozuluyor ya. Aynen ne ya? İnandık da aşk olsun ya.
Kemal açtı B B.
Görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak.
Şu, şunlar da yeni, yeni türedi tekrardan ha. Başlıysa basket oğlum, ne yazıyorsun?
Ya adam sen niye sinir ettin amına koyayım, durduk yere niye sinir ettin ya?
Yeni diyor ya Tukan abi. Tukan abi bir buçuk yıldır böyle biz. Bir buçuk yıldır çekiyoruz. Sen bilmiyorsun.
Bir buçuk yıldır o bitmiyor bitmiyor.
Ee, yapsın millet, yalasın. Yani. Ben de yalayayım ha. Nasıl oluyor? Böyle mi yalıyorlar? Ben de yalayayım. Böyle mi yalayayım? Nasıl yalayayım? Böyle mi yapayım bak? Böyle mi yapayım bak? Yalayayım ah. Ben de mi şimdi izleneceğim on dört kat? Peki ne oluyor yani öyle olunca? Ne oluyor yani anlamadım yani. Yalayacaksam alasını şey yani yalarım, ben de yalarım yani bir şey değil.
Ben bu oynayan şeref...
Oğlu bu işi yapamaz. bir. Saçlarını sayamaz. iki. Gözlerini sabunla yıkayamaz. üç. Dili dışarıdayken nefes alamaz. Bunları yapar... Oğlum o dişinin dilini içeri sok lan.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
Kemal senin arkanda tank varmış, ben seni kovalıyormuşum, ananı s**eyim geliyorum.
Tamam hadi. Geldim, bekliyorum şurada.
Orası Yavaş git, ben de o kadar hızlı gelmiyorum.
Tamam, özel sa özel sahne.
ben De sen o, sen sen orada takılıyor musun Murat? Ben bir anda arkandan çıkıyorum.
ben de Set ekibi.
Aynen aynen. Aynen bak şimdi şöyle şöyle. Şuradan çıkacağım tamam mı?
Beyler, aksiyon sahnesi yapıyoruz. Bir dakika, üç iki bir kayıt.
Aksiyon sahnesi, aksiyon sahnesi.
Tamam sen arabadan in Murat.
Ben de bir şey olursa diye ambulansla gelenmişim.
Ha, baba ambulans yok ya.
Ulan, Baba set ekibi, set ekibi.
Eray neredesin?
Kanka geldim. Aa!
Açmıyorum.
Lan böyle bir sahne olur ya? Oğlum başlarım. Lan başlarım böyle ölür mü ya?
Bitti film.
Dilim bitti oğlum, böyle bir şey olur. Mafik ya.
Abi sen karınca ürünleri basacaktın. E, bassana işte alanlar soranlar çok var diye de o kadar koptum ki hobiden, hobiden. Ne bileyim. Onun teknik kısımlarını falan unuttum yani. Unuttum dedim. Karınca besleme anlamında söylemiyorum. üç D printer kısmında söylüyorum. Hop.
ya Ne kadar ben ne bileyim.
Söyleyemez bu arada.
Tam olarak bu, bu, bu aşamadayım yani. Karınca formikaryumu basarsam tepkim bu olur.
Ya.
Oha.
Bir şey söyleyeyim mi? Hadi. Kendimizi belli etmeliyiz yorumlarda gençler. Nidali'den geldik falan filan. Kendimizi belli edelim. Abone olalım, beğenelim falan. Bu çocuk çok emek veriyor. Gerçekten daha fazla izlensin isterim. Bu çocuk çok emek veriyor.
Düzenine dizayn edilmiş o rating savaşı keko. Sıkıcı defol, düpedüz ego. Sınırını bir ikile birikimim oldukça üstüme de koptukça düştün. Koltukta çüksüzler kalkmazsa pişkin. Hantal kalır kulakları bu ritime ve de suçu benim olur ne zaman adam olacak aptal. Yanım bu salata sanatını ne kadar ileri götürecek acaba bu sefer? Haktan birileri paklar sizi nefes almak gibi rapim anlarsın önce kaptan gemini limandan çek hedefim anlam yok diyen anlam.